İslam'da kafir kişi düşman mıdır? Öldürülebilir mi? Kur'an'da bunun hükmü nedir?
Kafir gerçekleri görmezden gelen, gerçekler kendisine anlatılıyor. Mesela Ali İmran suresinin seksen altı ve devamı ayetten de Allahü Teala diyor ki Kefiyetillâ kavmen keferu ba'de imanihim, inandıktan sonra kafirlik eden ve şehidü enne Resulü hakkun, bu Resulün hak olduğunu, kitabın hak olduğunu çok iyi anlayıp bilen bir kişi anlıyor, biliyor, ondan sonra görmezden geliyor. Üstünü örtüyor. Üstünü örttüğü için bile bile yanlış yapmış oluyor bu kişi. Peki yanlış yaptığı bu kişinin şeyi nedir? Hak ettiği nedir? Allahü Teala onun o ayette diyor ki keyfiyetillahu kavmen keferu ve şeytanı rasulukum ve cevabı vallahu la yehdil kavmez zalimin diye yani bu insanları Allah doğru yolda kabul etmez. Ondan sonra cezasını anlatıyor. Ulaike cezauhum. Onların cezası, bak nasıl kafir? Ayetleri görmüş, çok iyi anlamış, kavramış. Yani bir alim bu. Ama bazı ayetler hesabına gelmediği için hepsini reddetmesi gerekmez. Ya, tamam ama şu anda yani aslında Allah faizi haram etmiş ama faize bu kastı ne? İşte riba başka, faiz başka gibi böyle saçmalıklarda şey yapıp da insanları yoldan çıkaranlar var. Kendileri de yoldan çıkanlar var. Onların cezasını ne diyor? Bak en ağır kafirlik suçunu işlemiş. Ulaike cezauhum enne aleyhim lanetallah. Onların cezası Allah'ın laneti onların üzerindedir. Ne dışlama nedir? Mutluluğu diye bir şeyi kaybeder. Artık huzursuz hale gelirler. Vel melaike, meleklerin laneti dışlaması. Ben nâsi ecmaîn, tüm insanların dışlaması. En yakın bildiği adamlar bile ona karşı gereken ilgiyi göstermekten vazgeçerler. Sadece onun menfaatlerinden yararlanmak için iyi davranıyormuş gibi gözükürler. Peki ondan sonra ne diyor? Halidine fiha. Sürekli orada kalır. Peki bak inandıktan sonra kafir olmuş. Kafirlikten tepe adam eğer öldürülecek olsa Kur'an'da bu ayet olur mu? Sürekli orada kalır. La yukhaffifu anhumul azab. Ondan azap hafifletilmez. Ve la hum yunzarun. Yüzlerine de bakılmaz dedikten sonra illellezine tabu min ba'di zalik. Bundan sonra tevbe ederse, öldürülecek olsa sürekli öyle o şeyin içerisinde kalması mümkün mü? Tevbe etmek de kendi arzusuyladır. Yoksa ne derler? Üç gün için onu şey yapın, bir yere hapsedin. İşte ekmekten başka bir şey, ekmek ve sudan başka bir şey vermeyin. Tevbeye davet edin. Bu ne demek ya? Böyle bir saçmalık olur mu? Böyle bir din olur mu? Allah tamamen serbest bırakıyor. Eğer tevbe eder, yani dönüş yapar ve Allah'a teslim olursa Allahü Teala onu affeder. Bitti. Affeder. İşte bu çok açık ve net. Ama maalesef bugün yani İslam alemi Allah'ın şirk olarak kabul ettiği şeyde Rum suresinin otuz bir ve otuz ikinci ayetlerinde şirk olarak saydığı mezheplere bölünmüş İslam alemi. Mezheplere bölünmüş ama bölünmekte de kalmamış. Bakıyorsunuz ki aynı yanlışta bütün mezhepler ittifak etmiş. O zaman bu bir organize hareket. Bu yanlışta dinden dönen öldürülür. Ya bir adam Müslüman olsa dinden dönmüş, ondan mı öldüreceksin? Ne demek? Nereden çıkarıyorsun? Muhammed Aleyhisselam'a büyük büyük iftiralar yaparak yeni bir din uydurmuşlar. İşte bu ayetlerde çok açık ve net olarak bunun iftira olduğunu gösteriyor.
Devamında innellezine keferu ve matu ve hum küffar diyor. Öyle ölmüş.
Adam kafir, öldürülmemiş ve matu kafir olarak ölürse eğer, evet.
Öldürülmemiş yani.
Kafir kafir olarak çünkü ölene kadar tevbe hakkı var. Allah en büyük din düşmanı olan Firavun'u bile ölmeden önce tevbe etseydi, yani ölümle yüzle gelmeden tevbe etseydi tevbesini kabul edecekti, onu söylüyor. Yani böyle dinden dönen öldürülür falan, bu asla olamaz. Her zaman şunu söylüyoruz. Bir yerde, bir ülkede bir Müslüman göğsünü gere göre ben kafir oldum diyemiyorsa orası İslam ülkesi olamaz.